Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler, her şey yerindedir umarım. Şimdi arkadaşlar bu Netflix olayını biraz daha bahsetmek istiyorum. Biraz daha yorumlamak istiyorum. Çünkü neden bu kadar önemli? Aslında bunu fark etmeniz açısından buna değinmek istiyorum. Şimdi şu görsel önünde <laughs> konuşmak sanki güzel olacak. Arkadaşlar, Ocak 2025 itibariyle Monday Night Raw Amerika'da Netflix'te. Ama dünya çapında, dünya üzerinde Netflix olan bir sürü yerde Raw, SmackDown, NXT, hatta Premium Live Event'ler falan bunlar yayınlanacak. Şimdi WWE Network komple yani etkisiz hale mi gelecek, ne olacak falan, bence olmayacaktır. O devam edecektir. Çünkü Amerika'da sadece Raw yayınlanacak Netflix'te. Bunu unutmayın ama globalde bence asıl önemli olan da bu. Çünkü WWE bunu son yıllarda çok iyi fark etti. Yani adamların Amerika'daki kitlesi evet okey ama Amerika dışına çıktığın zaman acayip bir kitle var. Araplarda var. Bu çok gözle görülür şekilde var ki siz orada show yapıyorsunuz. Para falan da artık oralardan akıyor gidiyor yani. Hatta Hindistan pazarı. Avrupa yıllardır zaten WWE için çok önemli bir yer. O yüzden Avrupa her zaman devam ediyor. Avrupa'da şu an artık yaygınlaşmaya da başladı Premium Live Event'ler, güzel. Şimdi ben ülkemiz açısından değerlendirmek istiyorum durumu. Şimdi samimi bir şey söyleyeceğim size. Biz de şu an benim çalıştığım, ben oyuncak sektöründeyim. Benim iş yerimde çok fazla Pokemon oyuncakları geliyor. Şimdi bak, Pokemon'un Türkiye'de çok değişik bir geçmişi var. 99 yılındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Tabii ben 10 yaşındaydım. O zaman ilk Pokemon çizgi filmi Türkiye'de yayınlanmaya başlamıştı. İzliyorduk. Çok da keyifliydi. Pokemon kartları, oyuncakları, her şey, tasolar akıyor gidiyordu, tamam mı böyle? Sonra bir gün kesildi o. Tam böyle Sinabar, yok Sinabar değil, ne? Portakal Adaları. Zamanla geçmiştik. O sezonda böyle ara sezondur. O Johto'ya giriş sezonudur. Oraya geçildi. İşte orada tam böyle Charizard'da şeyin eşin sözünü dinlemeye başladığı anda kesildi. O da son bölümdü Türkiye'de. İşte bir tane çocuk kendisini camdan aşağı atmış bilmem ne falan. İşte ben Pikachu'yum mu, Pidgeotto'yum mu bir şey söylemiş. Ondan sonra kesildi. Aradan birkaç yıl geçti. Johto bölümleri yayınlanmaya başladı mesela. Johto'da Kanto'dan sonraki gelen haritadır. Onun işte sezonları falan yayınlanmaya başladı. Abi sonra zamanla Pokemon böyle abi iyice arka plana gitmeye başladı Türkiye'de. Ama bir süredir yine yükselişte yani küçük çocuklar bayağı gelip Pokemon Pokemon diyorlar. Şimdi bu çok önemli. Şimdi benim jenerasyonum var. Bakın ben 35 yaşımın ucundayım. 25 yıl öncesinden bahsediyorum. Bizim zamanımızda Pokemon vardı. Çok yaygındı. Sonra aynı şu WWE gibi düşünün. Mesela biz o zaman ilkokuldaydık. Ortaokuldakiler falan izliyordu. Liseye geçildiği andan itibaren şey oldu böyle insanlar. Siz Pokemon mu izliyorsunuz? Çocukken izliyorduk biz bunu ya.
Bağı kurdunuz değil mi şu an? WWE de keza bu şekildeydi. Hala mesela çocukken izleniyor. Hala bunu mu izliyorsunuz? Deniyor ya mesela. Şimdi Pokemon şu an günümüzde nasıl tekrardan bu kadar popüler olmaya başladı? İnanılmaz oyuncakları geliyor bize. Türkiye pazarında Pokemon'un bir yeri var ki oyuncakları bize geliyor. Yani inanılmaz oyuncaklar var ama hani çok iyi figürler var. Mesela Mattel'in Mega'ları var. Mega da Lego gibidir mesela. Onun ürünleri var. Neco Toys'un Türkiye pazarına soktuğu muhteşem figürler var. Şimdi birazdan size bir YouTube kanalı keşfettim. Önüme düştü, tamamen şans eseri önüme düştü ve bir baktım Netflix'ten bahsediyor. Şimdi oraya bağlayacağım. Çocuklara falan ben birkaçtır sordum böyle Pokemon, aa seviyor musun, hangi Pokemon'u seviyorsun falan böyle ki sohbet ediyoruz. İşte ben senin yaşındayken izliyordum falan muhabbetleri çıkıyorum. Ya benden 20-25 yaş belki de küçükler yani. İşte konuşuyoruz, sohbet ediyoruz falan böyle küçüklerle. Abi nereden izliyorsun diye sordum zaman Netflix falan diyorlar mesela. Şimdi anladınız mı asıl olayı? Türkiye'de mesela Netflix'te Pokemon, ben Netflix'i bir yıldır, bir buçuk yıldır yok, ben de izlemiyorum. Yani ne dönüyor, ne var içinde, hangi diziler var. Tabii ki bildiğim şeyler vardı, bilmediğim şeyler de çok fazla. Pokemon varmış mesela. Ve gerçekten sorduğum birçok genç diyeyim hem de çocuk Netflix diyor. Yani tabii ki bunun dışında izleyebilirsin, merak sarıp her yere araştırabilirsin ama Netflix demek ki çok önemli bir faktörmüş. Şimdi bakın şu Pokemon'la ilgili Oaks Wizards, bu arkadaşı ben tamamen ana sayfama öylesine düştü. Aa bakayım dedim, Türkiye'de yıllar sonra Pokemon dergisi mutluyuz diye bir video atmış kendisi. Yani şimdi Pokemon falan demişken burada benim Charizard'ım falan da var zaten. <laughs> Yani abi bak şimdi tam olarak neyden bahsediyor? Umarım telif atmaz arkadaş. <laughs> Buradan teşekkür ederim. Bu arada senin bu paylaştığın şey benim bu videom için çok önemli çünkü. Gel bak.
McDonald's vlogumuz şu sıralar çekiliyor hala bölüm bölüm.
Sesi geliyor mu? Ha, geliyor.
Onları bir birleştireceğiz bir ara.
Bakın şimdi neden bahsediyor arkadaş.
Pek erişemedik, sıkıntı yaşadık. Ama dergilerden
Muhtemelen arkadaşlar aramda herhalde yine bir 10 yaş falan vardır gibi geliyor. Yani 25 vardır yaş.
3 tane aldık. Hem boosterlarını açarız fazla fazla diye. Hem içeriğini tanıtırız şimdi.
En azından.
Doğan Çocuk Yayınları'na da teşekkür ediyoruz. Böyle bir
Bu arada şu figür Neco Toys'un getirdiği Türkiye'de yani bütün şeyi pazarı onda. Cubone çok tatlıdır. Bunun bizde de ürünleri var.
dergi çıkarttıkları için ben çok mutlu oldum. Derginin kokusu bile çocukluğumdaki dergilerin kokuları gibi.
Bak şimdi McDonald's'ta kartlar çıkmaya başlamış ki şu an piyasada Pokemon kartları da tekrardan çıktı var. Pokemon oyuncakları var. Hatta Pokemon dergisi çıkmış abi. Doğan Yayınları. Doğan'ın bizde de kitapları falan var. Mağazada satıyoruz. Bakın şimdi ne diyor.
Keyifliydi, bizi eskiye götürdü. Dergi burada. Şimdi bir anda böyle nasıl McDonald's'ta ürünler geldi, dergi çıktı. Ben Netflix etkisi olduğunu düşünüyorum. Bir yandan dergi
Duydunuz mu mesela? Bak dergiler, oyuncaklar, işte bu kadar kartlar falan neden çıktı?
McDonald's'ta ürünler geldi, dergi çıktı. Ben Netflix etkisi olduğunu düşünüyorum. Bir yandan dergiyi açıyorum. Herhalde Netflix'e bol bol içerik geldiği sürece Türkiye'de de gündeme daha çok Pokemon gelir. Şimdi
Bakın günümüzde artık yazılı basın eskisi, ya basın demeyeyim de yazılı işte bu ya dergiler falan, bunlar eskisi kadar tüketilmiyor.
Ya çok büyük mesela Sokrates dergi benim kısa zaman önce abonesi olduğum son dergiydi Sokrates dergi. Onlara bakın, şu an YouTube kanalları var. Neler neler yapıyorlar mesela, artık görsele dönüldü yani. O yazılı iş olmuyor. Mesela benim yaptığım 15-20 dakikalık bir hikaye videosunu size bu kadar yazılı halini okutabilir miyim? Samimi olun, okutamam. Bak onu ama bu tabii bu çocuk dergisi Pokemon açıyorsun, çok tatlı. Bu arkadaşın ismini de bilmiyorum. Oaks Wizards <laughs> kanalın adı. Kendisine de selam olsun buradan. Bizim için aslında çok önemli bir şey söylüyor. Netflix'te Pokemon yayınlanmaya, popüler olmaya başladığı için ülkede oyuncak geldi, dergi geldi, kartlar geldi tekrardan. Niye aynısı WWE için olmasın? Size bir büyük örnek daha vereyim mi? Bir büyük örnek daha vereceğim size. Formula 1. Şimdi diyeceksiniz bana abi Formula 1 zaten ben izliyorum yıllardır falan. Bir dakika arkadaşlar. Formula 1 bu ülkede eskiden evet popülerdi. Ben Schumacher dönemlerini izlemiş ve yıllarca izliyorduk böyle. Çok güzel oldu. Yazın mesela ben hatırlıyorum. Geçiyorduk televizyon karşısında böyle işte akrabalarla, arkadaşlarla falan izliyorduk. O yaz anıları bende daha çok yer ediyor. İzliyorduk mu izliyorduk, sonra bir kopuş oldu. Bak benim arkadaş grubum yaşı 30, 35, 35 üstü falan olan arkadaş grubum benim. Bizzat bir çoğu Netflix'teki Drive to Survive belgeseliyle, yani Formula 1'i konu alan, onu böyle çok iyice hikayeleştiren, dizi gibi çok dramatikleştiren bir şekilde yayınladıkları bir belgesel. Çok güzeldir. 2 sezonunu izledim. Devamını izlemedim. Drive to Survive sayesinde bu ülkede Formula 1 tekrardan yükseldi bu arada. Tekrardan popüler oldu. Yani yıllarca belki de 10, ne belki de 10 sene falan ben izlemedim bu arada. Drive to Survive tam da pandemiye denk gelmişti. Onda tabii çok büyük payı var. Pandemi zamanı böyle. İnsanlar evlerine falan kapandı. Netflix'te bir açtılar. Ne var bakayım dediler. Formula 1. Drive to Survive. Aa falan oldu böyle. Uzun yıllar izlememiş ben ve benim de bakın arkadaş çevremde çok kişi var böyle. Bir sürü böyle insan tekrardan izlemeye başladılar ve şu an aktif şekilde izliyorlar mesela. Tabii uzun zamandır izleyenler var, onlara bir şey demiyorum. İşte WWE konusunda da o uzun zamandır izleyenler biz olacağız işte. Anladınız mı? Ya ben 20 yıl, belki sen 5 yıldır izliyorsun, 10 yıldır izleyen vardır. Dolu. İşte Netflix'in böyle bir katkısı olabiliyor. Tabii bu her şey için geçerli olacak diye bir şey yok ama WWE, Pokemon ve Formula 1 ile ortak, benim açımdan bakıyorum şu an dış bir gözle oraya baktığım zaman Pokemon'da da Formula 1'de de herkes zamanda zaten izlemişti. Bir şekilde hayatlarına etki etmişti. WWE de bu şekilde değil mi zaten? WWE şu an bilmeyen insan var mı? SmackDown, Amerikan Güreşi, Rey Mysterio, John Cena, Undertaker bilmem var mı? Gerçekten söylüyorum size. İşte o yüzden de Pokemon ve Formula 1 gibi Türkiye'de eğer WWE'de Netflix'te falan yayınlanmaya başlarsa, umarım o %20'lik değil de %80'lik kesimin içindeysek Bence artık ufak ufak popülerliği artmaya başlayacaktır inşallah. <laughs> Ondan bahsedeyim. Çünkü ya ben çok açığım mesela. Tekrardan izlemek isteyenler, geri dönmek isteyen biri mesela YouTube'a yazdığı zaman ben işte benim gibi içerik üreten diğer arkadaşlar, podcastçi arkadaşlar falan, düzgün içerik üreten herkesin böyle önüne düşersek, izlemek isteyenlerin önüne biz içerik üretenler düşersek çok güzel olur ya. Yani tatlı olur, benim hoşuma gidiyor. Yani böyle tekrardan bir şey yakalanması lazım. Çünkü WCW zamanları Flash TV'de yayınlandıktan sonra yıllarca böyle Türkiye'de güreşle ilgili çok böyle bir kitlesel bir şey falan yapılmamıştı. Ta ki 2009 yılında Fox TV'deki SmackDown, ardından Raw yayınlarıyla orada bir kitle oluştu ve o kitle de aynı zamanda benim gibi işte çocukken bu izlenir ya falan denen Pokemon kitlesi gibi dönüştü. Ama şu an mesela tekrardan çocukları yakalayan bir Pokemon var Netflix sayesinde diyor bakın. Ya bu arkadaş belli ki bayağı Pokemon'la ilgili içerik üretiyor mesela. Bu hakim bir arkadaş. Ve o öyle söylüyor. WWE konusunda da, güreş konusunda da olacaksa eğer ben de böyle umarım ileride böyle şeyler yaparız yani, bilmiyorum. Ben bundan birazcık size bahsetmek istemiştim. Çok yakın gördüm Formula 1 ve Pokemon'la WWE'nin de eğer olursa diye. O yüzden ne olur ne olur ne olur. Unutmadan şunu da söyleyeyim. Ben bugün bir kere daha sordum. Dedim ki yani şimdi bilinmediği için aynen şu şekilde sordum Netflix'e. WWE yetkilisi Triple H'ten bahsediyorum. İşte dün falan dedim, işte dün açıkladı. Dünyanın işte globalde %80'inde Netflix'te Raw, SmackDown, NXT yayınlanacak. %20'sinde olmayacak. Biz şanslı tarafta mıyız yoksa şanssız tarafta mıyız Türkiye konusunda? Net bir bilgi verebilir misiniz dedim. Sordum yine destek ekibine ama herhangi bir bilgi yine yok. Kimlere ulaşabilirim bu konuda bilmiyorum. Daha üstlerde falan ama destek ekibi şey dedi. Evet, ilerleyen dönemlerde boks ve güreşle ilgili içeriklerin olacağını görebiliyorum ama bunlar işte hani sorduğunuz şeyler mi, bununla ilgili net bir cevap veremeyeceğim. Kusura bakmayın dediler. Ben gün sayıyorum. Yani umarım olur. Yarın öbür gün Netflix Türkiye, WWE SmackDown bilmem ne falan diye çıkarsa o zaman çok keyiflenirim. Çünkü Türkiye'de artık bir yayın olur abi. Anladın mı? Bu da güzel. İlla hani Türkçe anlatımlı falan olmasına da gerek yok. Yayınlanacaksa da insan tak diye açıp Netflix'ten izleyebilir mesela. Olması gerekiyor. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Yaşansın bu. Lütfen. Netflix Türkiye olsun.